Bedenen bu dünyadan göçüp gitsek de yaşamaya devam etmek mümkün.
Başarılı bir erkeğin arkasındaki kadın olmayı değil, başarılı bir kadın olmak istiyoruz. Aslında biz sadece var olmak istiyoruz.
Kadın mühendislerin daha fazla olduğu bir geleceğe doğru bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadın mühendis yetiştirmek için kuruldu, mühendis adaylarının yoluna ışık oldu. Bulgurcu Vakfı'nın Gözdelerimiz ismini verdiği eğitim projesinde yer alan mühendis adayları Dünya Kadınlar Günü için bir video hazırladı.
yirmi birinci yüzyılda olmamıza rağmen kadınlar yapamaz, erkek işi bu, kadın ne anlar gibi cümleleri hala duymaktayız.
Yarının kadın mühendisleri
Bu eşitsizliği ortadan kaldırıp
karşımıza çıkan hiçbir kuvvetin bizi başarıya giden yoldan alıkoyamayacağını biliyor.
var gücümüzle çalışmaya kararlıyız.
Hayata genç yaşında veda eden mühendis Gözde Bulgurcu başarılarıyla göz doldururken en büyük hayali de Türkiye'de kadın mühendis sayısının artmasıydı. Bulgurcu ailesi de Gözde'nin anısını yaşatmanın en değerli yolunu onun hayallerini yaşatmakta buldu. Bulgurcu Vakfı kuruldu.
Gözde'nin hayali çağdaş, başarılı kadın mühendislere destek vermekti. Ve biz de hep birlikte bu hayali gerçekleştirmeye karar verdik.
Bulgurcu Vakfı Gözdelerimiz ismini verdiği projeyle otuz kız mühendislik öğrencisinin burslarını yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda başlattı. O günden beri mühendislik adaylarının yoluna ışık tutan vakfın Gözdelerimiz projesi Ayşen Bulgurcu'nun Kadın ve Özgürlük sergisiyle tanıtıldı. Serginin davetlileri arasında Ali Koç da vardı. Ali Koç, Bulgurcu Vakfı'na verdiği desteği bu sözlerle anlattı.
Sizi tebrik ediyorum. Hayallerinizin üzerinde de bir başarı yakalamanızı temenni ediyorum.
Bulgurcu Vakfı Türkiye'de daha çok mühendis adayının hayatına dokunmak için projelerine devam ediyor.
Onların bu konudaki çalışma ve çabalarının yanında olacağım efendim.